Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Yine taşınıyoruz arkadaşlar. Bizi tanıdığınız tanıyalı Salih'e kaç tane ev değiştirdik? Bizi bunlar e, e, siz bizi tanıdığınız tanıyalı Hereke'den beri tanıyorlar bizi, değil mi?
Valla ben bile sayısını
bir, iki, üç, dört, beş. Biz normalde evlendiğimizden beri evlendiğimizden beri sekiz kere ev değiştirdik.
Evet. Ay dördüncü, beşinci eve taşındık.
Siz beşini gördünüz. Şimdi yine taşınıyoruz arkadaşlar. Ev vlog videosuna hoş geldiniz. Bakalım neler olacak, hep beraber izliyoruz. Eşyalarımız dışarıda arkadaşlar. Eşyalarımızı yavaş yavaş taşıyorlar. Diğer evi göstereceğim size arkadaşlar. Hem taşınma anını hem bitmiş anını. Evet arkadaşlar, eşyalar taşınıyor. Şimdi bakalım neler olacak. Biz eve geldik. Eş, oradaki eşyaları bitirdik. Şimdi bu eşyaları buraya taşıdık. Şimdi evin içini gösteriyorum. Yani bitmemiş hali. Ortalık karışık. En son her şeyi düzelttikten sonra onu da göstereceğim arkadaşlar. Bakalım yeni evimiz nasılmış. Burası giriş arkadaşlar. Şöyle bir salon. Şurası bir salon arkadaşlar. Şöyle. Ortalık dağınık. Şurası Polat'ın odası olacak arkadaşlar. Burası Polat'ın odası olacak. Şöyle. Polat'ın odası olacak. Şurası. Burası oturma odası arkadaşlar. Burası oturma odası. Görüyorsunuz. Peki sen ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar Betül'e bak, ne yapıyor? Betül ne yapıyorsun orada? He? Yeni evini beğendin mi?
Buraya geldim.
Evet. Burası mutfak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası mutfak. Böyle. Şurası dışarısının manzarası. Burası e, Betül'le büyük kızımın benim odası. Evet arkadaşlar, burada arka balkon. Şöyle arka taraf. Burası banyo. Şöyle küvetli banyo arkadaşlar burası. Şimdi bütün her şeyi yerleştikten sonra arkadaşlar komple bitmiş halini göstereceğim. Burası dağınık, size kötü gözüküyor ama her şey bittikten sonra bakın nasıl olacak, hep, hep beraber izliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün taşınma günümüzün ikinci günü. Şimdi dolapları yerleştiriyorum, ıvır zıvırları yerleştiriyorum. Bu benim malzemem arkadaşlar. Malzeme kutum olacak. Penseleri falan koyacağım. Ee, daha hiçbir şey yapamadık. Çamaşırları katlayamadık. Bugün inşallah yarılayacağız. Şimdi bakalım Salih ablanız ne yapıyor, ona gidelim. Evet arkadaşlar, Salih ablanız da burada ee, dolapları siliyor.
Ee, Betül'ün, Betül'ün malzemelerini yerleştiriyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni evimiz. Ee, çok güzel videolar gelecek sizin için. Yani abone olmaya devam edin. Like'ları açın.
Yeni evimiz bize şans getirir belki.
Bence getirecek gibi. Yani çok güzel videolar gelecek.
Burada Fatma Ahretliği var arkadaşlar. O da çamaşırları katlıyor.
Bu da
Taşınma videomuz ikinci gün arkadaşlar. Bakalım kaç gün sürecek. Üçüncü günde neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Akşama e, bakalım evi yarı yarıya toparlamış oluruz. Ananı da size göstereceğim arkadaşlar. Ev vlogun üçüncü günündeyiz. Evdeki çoğu işleri bitirdik. Şimdi bu salon boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salon boş. Şimdi Salih ablanızla çocuklarla beraber koltuk bakmaya gideceğiz. Buraya koltuk bakmaya. Diğer koltuklarımız biraz eskimişti. Evi tamamen bittikten sonra komple baştan aşağı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Polat'ın odası. Polat. Dostum ne yapıyorsun dostum? Kanka ne yapıyorsun ya? Odanı beğendin mi?
Beğendim.
He? Diğer odan küçüktü. Bu biraz daha büyük değil mi?
İki oda.
He?
İki oda daha bence.
Hayır canım, bu oda daha büyük, saçmalama değil mi Salih?
Büyük büyük büyük
Salon arkadaşlar. Evin karışık halini görmüştünüz. Salon. Evi gri, evi gri renge boyadık arkadaşlar.
ev, ev güzel geniş.
Boya e, kötüydü. Şimdi lam, e, buna yüksek lamba takacağım. Şimdi burası yatak odası arkadaşlar. Burada da daha işlerimiz bitmedi. Yarım yarım kaldı. Şöyle. Evet, daha halılar falan gelecek. Şöyle. Burası da Betül'ün odası arkadaşlar. Betül'ün. Betül'ün odası. Burası da Betül'ün odası. Şimdi videodan ayrılmayın arkadaşlar. Önce dışarı çıkacağız, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra nereye gidiyoruz? Koltuk bakmaya gidiyoruz. Haydi arkadaşlar. Şimdi Hedef mağazasına geldik. Hedef mağazasına geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz Hedef mağazası. Şimdi buradan koltuk takımı seçeceğiz. Hep beraber seçeceğiz. Siz, siz de seçeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hedef mağazasına geldik. Kimle beraberiz? Murat Bey ile beraberiz arkadaşlar. Mağazamızın müdürü. Kardeşim bana her zaman e, öbür mağazada da bana e, destek olmuştu, yardım etmişti. Bu mağazada da yardım edecek. Şimdi hep beraber koltuk seçimi yapıyoruz arkadaşlar. Tabii Murat Bey bize yardımcı olacak. Ayrıca alacağım ürünlerden ekstra bir hediye istiyorum.
Elimizden ne gelirse yardımcı olacağız inşallah.
Evet. Şimdi hep beraber koltuklara bakalım arkadaşlar. Hangi koltuğu seçeceğiz? Hep beraber siz de yorumlara yazın. Koltuk çekyatlarımız burada. Salih ablanız diyor ki üç tane çekyat al diyor.
Üç mü?
Ben de diyorum koltuk takımı alalım. Bu Hedef mağazasında arkadaşlar e, aylık taksit yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Fenomen ailesinden gelenlere indirim yapıyor musun? Fenomen ailesinden gelenlere indirim yapıyor musun?
yüzde on indirim yap.
yüzde on indirim arkadaşlar. Fenomen ailesinden gelenlere yüzde on indirim. Ayrıca Derince mağazası arkadaşlar. Derince mağazası. Bizim önceki koltuklar bunlara benziyor.
Güzel.
Bunlar mı?
Bir gel otur.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu koltuk nasıl?
Altı saat böyle. Vallahi güzel. Bunu çek.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bunu çekecek mi anne?
Ben en baştaki koltuğu beğendim.
Hangi? Bu daha sağlam olsun.
Arkadaşlar
Bu da.
Bizim uzun zaman yıllardır sattığımız bir modeli kolay kolay eskimeyen bir ürün ve kalite anlamında da çok yeni yapılmış
Aha.
koltuğumuz bu arkadaşlar.
anlayan yani bir önemli
Bu koltuk çok güzel. Ama öyle istiyor.
Arkadaşlar ben bu koltuğu beğendim.
Hayır.
Bu koltuğu beğendim ben. Şurada mesela Salih şuraya uzanacaksın. Televizyonu burada izleyeceksin.
He, orası öyle olduğu için onu istiyor.
Bak. Aa, bence bu koltuk daha rahat gibi. Bu da açılıyor.
Betül yatar ha.
Bu açılıyor mu?
Açmana gerek yok, yatar Betül orada.
Açılmıyor.
Açılır açılır.
He.
Kısmı geriye giderek. Aa, Betül burada uyuyor bak.
Bilmiyorum, ben bunu beğendim ya.
Aa öyle istiyor.
Öyle geriye gidelim.
He.
Güzel görünüyor.
Vallahi ben bunu beğendim. Evet arkadaşlar, taşınma vlogunun dördüncü günündeyiz. Ee, dolapları boyadık arkadaşlar. Ee, beyaza boyadık. Uysun diye. Ee, mobilyaları boyadık. Dördüncü günündeyiz. Daha koltuk takımı almıştık. Koltuk takımı daha gelmedi. Videoda gördünüz arkadaşlar. Salih, taşınma vlogu nasıl gidiyor?
İyi.
İyi mi? Oo, kamerada çok güzel gözüküyorsunuz hanımefendi.
Ya zaten güzelim ben.
Evet, güzel. Oscar gel, Oscar'ı getir azıcık.
Diyor güzellik yarışmasında beni seçildi.
Oscar'ı getir. Az Oscar'ı getir. Arkadaşlar yarın e, mobilyalar gelecek. Komple evin her tarafını çekeceğim arkadaşlar. Ee, daha buraya bir şey gelecek arkadaşlar. Koltuk takımı gelecek, masa gelecek. Polat'ın yatağı arkadaşlar. Tekrar tekrar gösteriyorum. Yeni yatak örtüsü aldık şöyle. Güzel, yünlü, yorganlı. Evet, internete bağlattık. Bir halılar kaldı. Az bir eksiğimiz kaldı arkadaşlar. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, taşınma vlogunun dördüncü günündeyiz. E, kapıları boyadık. Mehmet ustamız kapıları boyadı. Mehmet Usta.
Ben de.
Eline emeğine sağlık. Arkadaşlar zaten kapıları görmüşsünüz ilk video başladığında. Kapıları da beyaza boyadık. Kiracıyız ama eve kendimiz gibi bakıyoruz. Şöyle güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bence sarısı, bir önceki videoya bakın arkadaşlar. Bir önceki dakikalara bakın. Sarıydı, böyle kapı bence daha güzel oldu. Evet, şöyle. Şöyle buraları da boyayacağız arkadaşlar. Herkese günaydın arkadaşlar. Taşınma günün beşinci günündeyiz değil mi Salih? beşinci günündeyiz. Salih ablamız bize kahvaltı hazırlıyor yeni evimizde. Betül. Ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyor.
Aferin. Arkadaşlar ee, son günümüz. Bugün koltuklar geliyor sonra hala odamız boş. Şu odayı da düzelttik. En son şu koltukları yerleştirip komple evi çekeceğim.
Ondan sonra da işlerimiz bitecek. YouTube videosunu tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, en sonunda evimize yerleştik. yüzde yüz yerleşemesek de yüzde doksan bölümü tamamlandı arkadaşlar. Bazı eksiklerimiz var. Onları da tamamlayacağız.
Biraz.
Ama sizi videosuz bırakmamak için şimdi yeni evimizin kapılarını Fenomen Ailesi olarak sizlere açıyoruz. Bakalım bizi ilk başta kim karşılıyor?
Hoş geldiniz.
Betül Hanım, evinizin kapılarınızı bize açtınız. Evinizi bize gezdirir misiniz?
Tabii tabii umarım evi gezdirim size.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizin ilk girişini gösteriyorum. Kapıdan giriş bu şekilde arkadaşlar. Burada bir salonumuz var arkadaşlar. Çamaşırlar var, kusura bakmayın. Şurası bir salon arkadaşlar. Salonumuz.
Burası.
İlk başta hadi Polat'ın odasına gidelim. İlk başta burası Polat'ın odası arkadaşlar.
Oğlum.
Burası Polat'ın odası. Polat'a bir e, çalışma masası gelecek.
Bu, bu bak.
Po- Polat'ın ayrı bir televizyonu.
Çeşme odası gelirse buraya mı koyayım buraya mı?
Kafana göre. Burası e, Polat'ın yatağı arkadaşlar.
Sen top sektirim arkadaşlar.
Ya bu benim olsun ya.
Dolabı.
Arkadaşlar siz top sektirin mi?
Evet. Evet. Şimdi e, ne zamandır şeyleri bekliyorduk arkadaşlar. Oturma odasını bekliyorduk. Koltuk almıştık yeni. Televizyonu taktıramadık hala. Bunun altına aparat bulamadık. Salih Hanım'ın yeni koltukları. Salih Hanım, koltuklar güzel mi arkadaşlar? Ama ben biraz yani e, koltuklar güzel de şu eve şu
Bak ben niye beğenmedim biliyor musun? Bak burası ama orası çok boş.
ya orası boşluk olur zaten, kapının önü de koltuklar güzel de şu uzun bölümü uzun bölümü yani biraz şey olmuş yani ne bileyim.
Koltuklar güzel. Kol ters ters. Ama orada olsa televizyon gözüküyor.
Vallahi en güzeli bu. Çok rahat.
Güzel mi? Halılar değişecek arkadaşlar. Halılar uymadı. Halılar değişecek.
Ama eğer koltukları değiştirsek o solda kalıyor.
Evet. Şimdi nereye geliyoruz arkadaşlar? Hemen yan tarafta mutfak var arkadaşlar. Mutfağa geliyoruz. Mutfağı da düzelttik. Eşyaları da düzelttik. Şurası masamız arkadaşlar. Şuradan şöyle bir evin görüntüsünü alayım.
Geçti.
Şöyle bir ocağımız var. Şöyle balkon. Balkonun çıktığımız zaman şöyle bir görüntümüz var arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz var. Hemen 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 ne tarafa gidiyoruz? Yatak odasına gidiyoruz arkadaşlar. Burası yatak odası. Burası yatak odası arkadaşlar. Şöyle yatak odamız da büyük. Dolaplar büyük. Arkadaşlar burası da Betül'ün odası.
Bu da benim yatağım.
Evet Betül, odanı seviyor musun? Evet. Dolapları görüyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarda görüyorsunuz. Dolapları boyadık falan. Bunlar e, Betül'ün çantası, Betül'ün bebeği, kitapları falan. Betül, odanı seviyor musun? Rahat mı? He?
Çok rahat.
Güzel mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar.
Burada
Burası da banyo arkadaşlar.
Küvetli müvetli.
Çok var ama.
Buraya bir duşakabin yaptıracağım arkadaşlar. Şöyle bir e, evet şöyle bir kapatma bir şey yapacağım.
Ne? Yapma.
Yapacağım. Hayır, kapat, kapatmak için böyle açmalı sürgülü.
Bak böyle geliyor.
Nasıl? Buraya mı?
Evet arkadaşlar, ev vlogumuz bu kadardı. Toplamda beş gün sürdü bu eve tam tamına taşınmamız, yerleşmemiş değil mi? beş gün sürdü mü? beş gün.
Yedi gün, bir hafta.
altı gün.
Bir hafta oldu, bir hafta.
Bir hafta oldu mu? Bir haftadır anca arkadaşlar yerleşebildik. Daha da eksiklerimiz var. Ee, zaten bundan sonra yeni evimizde biraz daha büyük. Ee, istediğiniz videolar gelecek. Saklambaç çekeriz bu evde. Polat'ın odası versus Betül'ün odası versus çekeriz.
Granny de çekelim ya.
Başka?
Granny.
Yeni evde Granny çekeriz arkadaşlar. Granny'yi çok özlediniz. Çok biliyorum.
Kışkırtma.
Taşındığımız için sizi videosu bıraktım. Kusura bakmayın. Kışkırtmalar gelecek arkadaşlar. Ha, hangi videoları istediğinizi siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Biz sizin istediğiniz, sizin beğendiğiniz içerikleri çekelim ama yorumlara yazın arkadaşlar. Özcan abi bunu çeker misin? Özcan abi bunu çeker misin diye alt alta yazın.
Bu evde gergedan da çekebiliriz.
Ben ben de sırayla çekerim. Mesela ne diyelim? Nazlı benden onu istedi. Evet arkadaşlar, video başlarken Nazlı'nın ismini söyle mesela. Evet arkadaşlar, yorumlarda Nazlı, Ahmet, Mehmet bana bunu bu videoyu istedi. Onun isteği üzerine bu videoyu çekeriz deriz.
Abla, bu arada sana bir şey diyeceğim.
Öyle biri yok. Rastgele salladım. Evet arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.